Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve de videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım gördüğünüz gibi yeni aldığım, yeni daha sıcak trade yaptığım Frost Dragon'umu göstereceğim arkadaşlar. Çaktırmayın, sıcak diyorum da daha sabah postası aldım. Şu an akşam saat beş olmuş, <laughs> beş buçuk olmuş. Kaç kere arkadaşlar bunu videoyu çekmeyi denedim. O yüzden bir like'ınızı alırım. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Sabahtan beri tam çekiyorum, bir şey oluyor veya tam hani bunu aynı şeyi anlatıyorum, kapı falan çalıyor. O yüzden dolayı biraz sıkıntı oldu. Neyse. En sonunda inşallah bu videoyu şu an benim dediklerimi izliyorsanız bu videoda hiçbir şey olmamıştır ve bunu atmışımdır. Eğer ki bu videoyu izlemiyorsanız zaten öyle bir şey olmaz büyük ihtimal. Ee, inşallah. Ne ben bayağı bir sinir krizi falan geçirmiş olacağım. Neyse arkadaşlar, ben bir videoya geçeyim arkadaşlar. Sonunda bu arada yanımda R K Team Altan var kardeşim, bildiğiniz gibi. Altoşluk ne yapıyorsun? <laughs> Bize bak ya. Hasta etmiş petini. Şuna bak. Dur şimdi gideriz yani hastaneye. Benimki de hasta zaten. Gördüğünüz arkadaşlar Frost Dragon petimi aldım. Şimdi nasıl aldım falan alacağım arkadaşlar bu videoda. Kısa, biraz kısa olacak. Özür dilerim şimdiden. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan petlere gireyim. F R arkadaşlar. İlk onu göstereyim. İlk F R olmasını göstermek istemiştim. Gel Altoş gel. Bir hastaneye gideceğim. Orada da uyuturuz artık. Ee, doğru. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Ee, ne oldu? Tamam. Şimdi Frost Dragon petini e, herkes alamaz arkadaşlar. Şöyle e, zor bir pet. O yüzden dolayı zaten şu an videosunu çekiyorum. Normalde e, ya harbiden mi? Harbiden mi yani? Şurada tam geldim. Sen de şey hastam hastalığım mı geçti? Tamam ya, bundan sonra sana hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu Frost Dragon petimi bayağıdır istiyordum zaten. İyi takip edenler bilir benim kanalımı. Bayağıdır istiyordum. Ee, Altan da bilir zaten. Bu arada Altan ne alaka, onu da yanımda görünce diyesim geldi. <laughs> Boş verin. Bayağıdır istiyordum arkadaşlar. Ee, toplam olarak bir buçuk yıldır falan istiyordum. Almaya da çalışıyordum. En sonunda nasip oldu, aldım. Bu videoda nasıl aldığımı, hangi petlerle aldığımı, kaç yıl uğraştığımı, hangi pet için nasıl uğraştığımı, hangi pete ne kadar değer verdiğimi falan filan her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Ama e, en sonunda aldığım için çok mutluyum. Ne olursa olsun. Arkadaşlar bir de beni şu an çok mutlu görmüyor olabilirsiniz. Yani biraz daha şey olabilirim. Nedenini soracaksınız. Çünkü sonuç olarak ben buna bir değer ver. Ya, ya şöyle düşünün. Bir para verdiniz, bir araba aldınız. Arabaya ben o kadar mutlu olmam. Ha, arabayı aldığım için mutlu olurum. Ama o kadar da olmam yani, delirmem. Nedenini söyleyeyim. E zaten onun için bir değer vermişim. Değerini vermişiz yani. Bedavaya alsam tamam. Ama bedavaya almadığımız için sonuç olarak biraz daha şey davranıyor olabilirim arkadaşlar. Ne sıcak, ne, biraz daha iyi şey, ne, hoş görüyor olabilirim. Böyle delirmiyor olabilirim. Çaktırmayın, birkaç saat oldu diyorum. O yüzden dolayıdır. Büyük ihtimal ne, ilk aldığımda bayağı bir çığlık falan atmıştım. Neyse arkadaşlar, ben hızlıca bir geçeyim.
Bu arada arkadaşlar şunu da altını çizmek istiyorum videoyu e, başlamadan önce. Ben bu videoyu tamamen hava atmak için veya şey için çekmiyorum. Hiç kimseye zaten hava atmak gibi bir niyetim de yok. Kendi petim kendime yeter. Sadece şunun için çekiyorum. Nasıl aldım, hangi petleri vererek alarak alınabiliyor onu falan göstereceğim arkadaşlar. Evet, direkt olarak trade'in trade'i yaptığım şeye gideyim arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar diyorum. Doğru. Doğru, ben şu an size hak verdim. Nasıl trade yaptığıma gideyim be arkadaşlar. Şurada olması gerekiyordu. Şöyle. Hmm, neden? Neden böyle bir şey yaptı? Ee, neden böyle bir şey yaptığını sorabilir miyim? Güzel arkadaşım. Ee, şu an neden böyle bir şey yapıyor? Ha tamam. Bu normal. Buraya neden şey yapıyor arkadaşlar? Aa, <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben size nasıl aldığımı sayayım. Normal fotoğrafını gösterecektim ama zaten Discord e, sunucumuzda olanlar bilir. Ben size nasıl aldığımı teker teker söylüyorum. Neon F R bir tane Frost Fury arkadaşlar. Frost Fury'mi bilenler bilir. İlk yaptığımda videosunu atmamıştım. Evet doğrudur. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi görüntü yakala diyeceğim. Yok. Pencere yakaladan. Ya ha. Aynen arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi açtım en sonunda o. <laughs> En sonunda yani. Gördüğünüz bu trade yaptım arkadaşlar. Şöyle direkt olarak trade'in nasıl şey yap ilk ha doğru. Çok karıştı kafam ama nasıl aldığımı ilk anlatayım arkadaşlarım size. Bu peti arkadaşlar bir arkadaşımdan almadığımı size şöyle kanıtlayabilirim ki gördüğünüz şu adamdan aldım ve arkadaşım değil zaten e, oyundaki şeyime de girip bakabilirsiniz. Arkadaşım değil arkadaş. Arkadaşım değil arkadaşlara çok güzel bir kelime. Türk Dil Kurumu neredesin Türk Dil Kurumu, neyse. Boş verin. Ne, arkadaşım değil ilk olarak onu söyleyeyim. Kendi gördüğünüz gibi petlerimle alıyorum. Neon F R bir tane Frost Fury verdim. F R bir tane Golden Dragon verdim. F R bir tane Guardian Lion verdim. Right bir tane e, T-Rex Skelerex verdim. F R bir tane Snowball verdim. Right Loud Boogie verdim. Neon Right Polar Bear verdim. Right e, neydi? Brownie Bear falan diyeyim ben ona. Neydi ya? Ha, Teddy Bear, Teddy Bear, Teddy Bear. Right Teddy Bear verdim. Bir tane de Right Pot verdim arkadaşlar. Bu kadar. Verdiğim eşyalarım bu kadardı. Bundan başka hiçbir eşya vermedim. Size öyle söyleyebilirim. Güzel bir trade miydi? Siz bilirsiniz o tarafını. Yani siz bilirsiniz derken bunu alıcısı bilir. Yani ben bilirim. Benim için çok güzel bir trade'ti. Çok nice bir trade'ti. Çünkü ben çok mutlu oldum. bin Robux alacak. bin Robux alacaktım ben bu peti. Ama bu petlerle almam daha güzel oldu. Açıkçası bin Robux alsam da güzel olurdu ama olsun artık e, ileri zamanda biriktirir. üç bin Robux daha koyar. Neonlu yaparım veya direkt Shadow Dragon'a koşarız.
Benim için çok güzel bir pet arkadaşlar. Siz tabi sizin e, bu sevip sevmemenize rağmen e, bağlı o pet. Şimdi nasıl aldığımı gördünüz arkadaşlar. Asıl konuya gelelim. Bunları sen yaptın. Bunları aldın. Bu petler zaten senin. Ama biz bunları nereden bulacağız? Şimdi bu petler de daha önceden bende yoktu arkadaşlar. Tabii ya trade yoluyla ya da Robux yatırarak aldım ama buradaki tüm petleri Robux yatırmadan aldığımdan emin olabilirsiniz. Bir tek şu Robux'la alındı. O da kardeşimdeydi. Kardeşimden ben aldım. Şimdi geçelim arkadaşlar. Neon F R'ı nasıl aldığımı ve ne kadar zamanda aldığımı sorabilirsiniz. Toplam olarak bir, bir yılda aldım arkadaşlar ben bu şeyi. Neon F R'ı. Nasıl bir yılda diye soracaksınız. Bu bir ay durdu diyeceksiniz satın alması. Şimdi ben bir yıl boyunca biriktirdim. Böyle bir güncelleme geleceğini de düşünüyordum zaten. Ha baktım güncelleme geldi. E benim bu kadar petim vardı. Ben normal Snowball Neon yapıyordum bu peti yani. Veya Megas'ını düşünüyordum yapmayı. Sonra birden bir gün Neon'lu yaparken bunun Making Neon'dayken daha bir tane Making Neon Frost Fury gördüm. Baktım o zaman da Frost Fury benim için çok büyük bir şey çünkü pahalıydı. Tüm petlerimi koydum falan, güzel bir trade yaptım o zaman da. Neon'un yani dört tane Frost Fury'yi aldım. Birisi Ride'dı sadece. Bir tek Fly yoktu arkadaşlar. Baya biraz kötüydü. İşte sonra Robux'la Fly falan bulduk aldık. En sonunda Neon F R yaptım. Ondan sonra arkadaşlar F R'ı nasıl aslında bu Neon F R'ı aldım arkadaşlar. Ondan sonra birkaç tane daha normal dururken hani kutu açıyoruz öyle böyle ne, yani pet birikiyordu. Petlerimle de F R'ları falan aldım. Zaten hiçbirine şu an dediğim gibi Robux yatırmadım ben buradaki. Bir tek Ride Bot arkadaşlar. Bir de bunun Fly'ına yatırdık Neon F R'ımızın. Ne bu kadar arkadaşlar ama hepsini toplamam benim bir buçuk yılımın falan aldı. Şurada gördüğünüz tüm dokuzluyu toplamam bir buçuk yılımın falan aldı. Tabii bu böyle değil. Başka petler, petler de topladım bir buçuk yıl içinde. Bu dokuzluyu toplamadım bir tek. yirmi otuz tane petim olmuştur ama dediğim gibi vermediğim, değiştirdiğim, hediye ettiğim petler falan da oldu. Ve karşılığında bir buçuk yılın karşılığında arkadaşlar sonuç olarak e, yani illa bir Frost Fury'niz olacak demeyeyim ben bir buçuk yıl sonunda ama benim gibi yaparsanız en sonunda bir böyle bir petiniz olabilir tabii ki de. E, yani arkadaşlar gö- gösterdim nasıl aldığımı falan. E, bunu o şey yani e, o teklifi yaptım. Envanterimde o petlerin hepsi olduğundan beri yani o petlerle gittim kaç kişiye trade attın, ne kadar zaman uğraştın diye. Ben bu zamana kadar hep e, ikide bir trade değiştirdim arkadaşlar. Yani e, verdiğim şeyleri değiştirdim. Tekliflerimi değiştirdim. O teklifi yaptığımda yani üzerine birkaç tane daha ride ve fly ride pet koydum orada. E, onu koydum. Direkt ilk verdiğim adam direkt teklifimi kabul etti arkadaşlar. Yani o tam benim yaptığım teklifi benim yaptığım gibi bir adama verirseniz o adam da kabul eder karşıdaki büyük ihtimal. Ama dediğim gibi yani yok demediğim gibi <laughs> şu anda diyeceğim gibi Kime verdiğiniz çok önemli. Eğer ki pet daha yeni aldıysa mesela bana gelin arkadaşlar. Ne teklif ederseniz edin vermem. Ha niye verebilirim size söyleyeyim. Bad Dragon olabilir. Bunun neon'u olabilir. Veya e, Shadow Dragon olabilir. Ha diyeceksin ki senin yaptığın scammerlık direkt olarak. Yani hırsızlık, dolandırıcılık yapıyorsun. Hayır, dolandırıcılık değil. Daha üstüne veririm. Yani ben bu peti bozdurmak gibi bir şeyim yok şu an. Orada do durdun mu harbiden orada? Orada durdun ya. Keseceğim seni şimdi. O kadar şey, o kadar iyi petsin yani. <laughs> Harbiden nasıl duruyorsun? Arkadaşlar dediğim gibi işte bu pet daha yeni ise mesela benim gibi daha yeni aldım ben mesela. Bana şu an bunun neonlu veya Bad Dragon veya Frost ay, Shadow Dragon ver, vermezlerse vermem. Neden? E sonuç olarak daha yeni almışım. Hiç daha tadını çıkarmamışım. Daha iyisini yani bunun bunu alabileceğimi bileceğim bir pet verirlerse veririm. Yani bozdurmak gibi bir niyetim de yok. Bu, ha bu arada bozdurmanın ne demek olduğunu soruyorsanız arkadaşlar, hani mesela nasıl söyleyeyim? Benim verdiğim petlerin aynısına geri vermek. Mesela o adam bu peti bozdurdu. Çünkü birkaç bir tane petle dokuz tane pet aldı, bozdurmuş oldu sonuç olarak. Böyle yani. Benim de bozdurmak gibi bir niyetim yok. Ben bir bunun da şu anda bir taneyle alınabilecek tek saydığım bir dragon falan işte. Onlar da verilmez. Yani şu an bu en değerli üçüncü pet arkadaşlar. Onu da söyleyeyim bu arada. Videomuzu kapatmadan önce biraz kısa oluyor video biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu şu an oyunun en değerli üçüncü peti. Yani benim gözümde öyle. Ben, bu arada en sevdiğim pet demiyorum. En sevdiğim üçüncü pet demiyorum. En değerli üçüncü pet. Bu büyük ihtimal doğrudur arkadaşlar. Çünkü en değerli birinci pet Shadow Dragon. İkinci pet Bad Dragon. Ha, Bad Dragon'a değersiz falan diyenler varsa arkadaşlar bir araştırsın baksın. Ee, en kısa örneğiyle siyah giyen genci biliyorsunuzdur arkadaşlar. Zaten e, siyah oyun diyeyim ben size. Roblox'un e, Türkiye'nin en büyük YouTuber'larından biri yani Roblox çeken, Adopt Me çeken adamın Mega F R Frost ay, Shadow Dragon'u var ve şu an e, Mega Bad Dragon'a vermek gibi bir şeyi var. İçinde bir şey var öyle. Yani öyle söyleyeyim. Bad Dragon'la e, Shadow Dragon biraz daha böyle bir eşit. Ama arasında o kadar da eşitlik yok yani. E, yanında biraz daha bir şeyler daha e, koyması gerekiyor Bad Dragon'lunun Shadow Shadow'a yetişmesi için. Neyse arkadaşlar, şu an atladığım bir şeyi nasıl aldığımı falan göstereyim. Kaç yıl içinde aldığımı göstereyim. O teklifi ben arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Mesela ilk önce önce orada gördüğünüz gibi bir tane Right Loud Buggy vermişim. O Loud Buggy'yi vermedim mesela. Araba koymuştum. Ne araba koydum mesela? Şunu koydum. Gold Scooter koydum. Adam ona hayır dedi. Ondan sonra işte Her gün böyle kendimi geliştire geliştire. Böyle bakıyordum mesela, ha bak bunun sahipleri bu şeyleri sevmiyor. Mesela bir kere böyle alıp alıyorsanız sakın araba vermeyin. Araba verirseniz e, hem sizin e, pet alamazsınız hem de karşıdaki kişinin ilk verdiğiniz teklifte almanız gerek. Çünkü üçüncü, dördüncü kere teklif yaparsanız artık ka- e, karşıdaki insan da sizden sıkılacağı için vermez artık peti. Değerinden daha da yüksek olsa bile gıcıklığına bile vermeyebilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi fazla da ısrarcı olmamak gerekir bu konularda. Mesela ben böyle bir şey olduğunda bana vermiyor mu? Tamam diyorum, arkadaş ekliyorum mesela. Ondan sonra bekliyorum. Ee, kendimi geliştiriyorum petlerimi. Ha tamam bak. Şu an bir gidip deneyeyim. Deniyorum mesela, bunları da birkaç gün arayla yapıyorum. Mesela bir gün yapıyorum, öbürsü gün gitmiyorum hiç yanına. Ee, ondan sonra öbürsü gün gidip veriyorum falan. Böyle böyle alıyorum arkadaşlar. Şurada bir e, bunun oynayışını da merak ettim arkadaşlar ben. Hiç denememiştim. Bir oynatacağım bunu. Ondan sonra aman gitti o oraya. <laughs> Neyse. Heh, gördü. Ha böyle oynuyormuş. Eminim değil mi ben bunun oynadığından? Bekleyin arkadaşlar, ben şunu bir daha atayım. Hı. <laughs> Altan da oynamaya başladı. Evet, Frost Dragon arkadaşlar böyle oynuyor. Gerçekten güzel. Frost Dragon çık gel bakayım böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani şu an ilk yapmanız gereken, benim gibi petlerim varsa sadece sabır arkadaşlar. Azim ve sabır. Bu ikisini yaptığınız sürece sizin alamayacağınız hiçbir pet yok. Frost Dragon değil, Shadow Dragon'u bile alırsınız. Size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu, bu saatten sonra da zaten Frost Dragon'umla videolar falan gelir. Trade videoları falan tabi vermeyeceğim de. Sadece öyle trade değeri falan ne diye videolar çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de bil, like'ınızı çok da görmeyin arkadaşlar. Beğenmişsinizdir demektir buraya kadar izlediyseniz de. Neyse arkadaşlar, herkese görüşürüz. Bay bay.